Düşe kalka düşe kalka düşe kalka düşe kalka koşuşuruz. Şaka yolu şaka yolu şaka yolu şaka yolu konuşuruz. Pimpon topu burnumuzda biz sevimli palyaçoyuz. Pimpon topu burnumuzda biz sevimli palyaçoyuz. Askılıdır pantolonumuz, kocamandır papyonumuz. Askılıdır pantolonumuz, kocamandır papyonumuz. Pimpon topu burnumuzda biz sevimli palyaçoyuz. Pimpon topu burnumuzda biz sevimli palyaçoyuz. Düşe kalka düşe kalka düşe kalka düşe kalka koşuşuruz. Şaka yolu şaka yolu şaka yolu şaka yolu konuşuruz. Tüm dünyanın gözünde biz neşe veren palyaçoyuz. Tüm dünyanın gözünde biz neşe veren palyaçoyuz. Çocukların gözdesiyiz, güldürüde biz öndeyiz. Çocukların gözdesiyiz, güldürüde biz öndeyiz. Pimpon topu burnumuzda biz sevimli palyaçoyuz. Pimpon topu burnumuzda biz sevimli palyaçoyuz.
Ah, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Paçi Palyaço. Canım çok sıkıldı evde oturmaktan. Biraz çıkıp ormanda dolaşmak istedim. Biraz hava almak niyetim. Aa, ne görüyorum? Buraya biri çikolata bırakmış. Çikolatayı çok severim ben. Oh, acaba sahibi var mıdır? Neyse, ben yiyeyim. Dayanamayacağım çünkü. Evet. Evet. Harika. Çok güzel. Evet. Ah, hava ne kadar güzel bugün.
Aa, Paçi Palyaço, merhaba arkadaşım.
Aa, merhaba Mırmır, nasılsın?
Ben iyiyim ama az önce Duman arkadaşımı kaybettim ve onu arıyorum.
Aa,
Onu aramaktan çok yoruldum. O yüzden karnımı doyuracak bir şeyler arıyorum. Az önce buraya çikolatamı koymuştum. Gördün mü?
Çikolata mı?
Paketi
Yo, hayır, çikolata falan görmedim ben.
yalan söylüyorsun ama paketi de yerde çöplere yere
Hayır, ben yalan söylemem Mırmır.
Yalan söylüyorsun. Çöpleri yere atmak ne kadar kötü biliyor musun? Üstelik hem de benim olan çikolatayı yemişsin.
Ama ben çikolatanın senin olduğunu bilmiyordum.
Ama ben şu an sana kızmadım ama yine de bunu yapman çok yanlış bir hareket. Özellikle onu yere atman da çok kötü bir hareket. Lütfen bir daha yalan söyleme bana arkadaşım.
Peki, peki Mırmır, sana yalan söylemeyeceğim. Hatta ben çikolata kağıdımı oradan alıp çöpe atacağım.
Aa, tebrik ederim seni.
Evet. Teşekkür ederim. Sen kimi arıyorum demiştin Mırmır?
Duman kedi arkadaşımı arıyorum. Gördün mü?
Evet, gördüm.
Gerçekten mi?
Evet. Şu tarafa gitti.
Aa, hemen arayayım.
Hadi ara bakalım.
Her yere bakındım ama gerçekten onu bulamadım. Çok yoruldum.
Bulamadın mı?
Hayır, yalan mı söylüyorsun yoksa yine bana?
Ay <laughs> evet. Seni kandırdım, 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 kandırdım. Mırmır seni kandırdım.
Bu çok kötü bir hareket ama. Neden böyle bir şey yapıyorsun yalancı palyaço?
Aa, üstelik sana söz vermiştim değil mi bir daha yalan söylemeyeceğime?
Söz verdiğin şeyi yapmazsan çok kötü bir şey. Bunu da biliyorsun değil mi?
Evet.
Herkes sözünde durmalı.
Peki Mırmır. O zaman seninle anlaşalım. Ben bir daha sana hiç yalan söylemeyeceğim.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki, tamam.
Aa, bu arada Dudu Palyaço seni arıyordu biliyor musun nehir kenarında?
Öyle mi?
Evet.
Aa, nehrin kenarında. O zaman ben bir gidip bakayım.
Evet, oradaki. Evet, hemen bakmalısın.
Tamam, peki teşekkür ederim.
Üstelik sana çikolata bile almış.
Aa, Dudu. Dudu neredesin? Dudu arkadaşım neredesin? Of. Mırmır. Hani Dudu arkadaşım nehrin kenarındaydı? Hani nerede?
Aa, bulamadın mı yoksa?
Söyler misin lütfen? Hayır, bulamadım.
Peki üzüldün mü? Bulamadığın için.
Mırmır, yoksa bana yalan mı söyledin?
Evet, yalan söyledim. Sence bu güzel hissettirdi mi sana?
Hayır.
Bir daha yalan söyleme olur mu? Çok kötü bir şey bu. İnsanın duygularıyla oynuyorsun.
Evet, galiba akıllandım ben. Böyle hissedeceğimi hiç düşünmemiştim.
Evet, gerçekten çok kötü bir şey. Çöpleri bir daha yere atmak, sözünde durmamak çok kötü bir şey.
Evet, anlıyorum.
Evet, kesinlikle bu çok kötü bir duyguymuş.
Evet.
Bir daha her zaman, her zaman doğruyu söyleyeceğime söz veriyorum.
Ve çöpleri yere atmayacağına.
Evet, ona da söz veriyorum. Çöpleri de yere atmayacağım. Çok akıllı, uslu ve doğru söyleyen bir palyaço olacağım. Paçi palyaço ve mırmır arkadaşı.